Herkese merhabalar. Bugün mol kütlesinden bahsedeceğim. 1 mol atomun ya da 1 mol molekülün gram cinsinden kütlesidir. Mol kütlesi dediğimiz şey. Yani bu 12 gram atomun mol kütlesi 12 gram bölü mol. 16 gram, 16 oksijen atomunun mol kütlesi 16 gram bölü mol. Kütle numarası 27 olan alüminyumun mol kütlesi 27 gram bölü mol olarak adlandırırız. Dikkat ettiyseniz birim olarak gram bölü molü kullanıyoruz. Bileşiğin mol kütlesini hesaplamak istersek amonyak gazı NH3'e bakalım. Azottan bir tane var. 1 çarpı azotun mol kütlesi 14 çarpı 1 çarpı 14 dedik. Artı hidrojen 2 1 ama hidrojenden 3 tane var. 3 çarpı 1 dedik. 17 gram bölü mol çıkıyor. Kalsiyum bromürü de aynı şekilde hesaplıyorsunuz. Bu elementlerin mol kütlelerini zaten sorunun içinde veriyor size. Kalsiyumdan bir tane var. 40, onu yazdım. Artı bromdan 2 tane var. 2 çarpı 80, 200 gram bölü mol olarak bulunuyor. İki tane de farklı formül verdim. Bir tane atomun gram cinsinden kütlesine gerçek atom kütlesi, bir tane molekülün gram cinsinden kütlesine de gerçek molekül kütlesi diyoruz. Bunlar gördüğünüz gibi 6,02 10 üzeri 23 yani Avogadro sayısının bölümüyle bulunuyor. Herkese sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.